Sayısını arttıracak, aidat veren üye sayısını arttıracak, seksen bir ilde tüm üyelerin katılımıyla ön seçim yapabilecek altyapıyı oluşturacak, e, başladığı somut çözüm önerileri içeren projeleri, e, proje üretme sürecini devam ettirecek. Ama her şeyden önemlisi Kemal Kılıçdaroğlu'nun şahsında ifade bulan o samimi yaklaşımı, o güler yüzlü yaklaşımı, e, candan yaklaşımı, halka yakın yaklaşımı sürdürmeye devam edecek diye düşünüyorum. E, ve bir davetle sözlerime son vermek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi bugünkü otoriter baskıcı rejimin dışladığı, mağdur ettiği, ötekileştirdiği, ayrıştırdığı, uzaklaştırdığı tüm kesimlere kucağını açıyor. Cumhuriyet Halk Partisi bugün artık Türkiye'de toplumsal muhalefetin, otoriter rejime karşı durmak isteyenlerin, eşit olmak isteyen kadınların, özgür olmak isteyen gençlerin, e, örgütlenmek isteyen e, dernekçilerin, vakıfçıların, sendikacıların, işçilerimizin, işsizlerimizin, kısacası e, artık e, sesleri duyulmayan, artık sesleri bastırılan tüm kesimlerin partisidir. E, halkımızla kucaklaşmaya devam edeceğiz. E, bu bizim için bir son değil, bir başlangıç demek istiyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Sayın Demiröz, Sayın Erdemir. Başarılar diliyorum. İki C H P Bursa Milletvekili ile beraberdik. Kısa bir ara vereceğiz. Seçim özel yayınımız devam edecek.
Demokrasiden korkanlar bazı fabrikaları kapatırlar. Bir Osmanlı tokatı vurur.